Kürelerimi gösteriyorum. İlki bu. Çok tatlı ama küçük. Bu kar küresi değil ama bu da küre. Ve böyle bir ses çıkıyor. Bu şekilde kar kürem. Bu ikinci kar kürem. Üçüncü kar kürem bu. Bu yani küre, kar küresi değil ama şöyle dokununca elektrik çıkanlardan, fakat bu şu an bozuk olduğu için çalışmıyor. Bir de bu var. Bu küre değil ama bu da en sevdiğim aksesuarlarımın arasında. Özelliği de şöyle büyüğünü göstereyim. Işık yanıyor. Bu onun büyüğü, bu şekilde ışık yanıyor arkadaşlar. Bu yüzden en sevdiklerimin arasında. Işığı kapatıp geliyorum ve ışıkları kapattım. Şu an sabah olduğu için çok fazla gözükmüyor ama kendi de benim en sevdiğim aksesuarların arasında ve en sevdiğim aksesuarı da uğurluyoruz. Bu da tam olarak kar küresi ve özelliğini de gösteriyorum. Böyle bir ses çıkıyor fakat eskiden daha iyi çıkıyordu. Ben bunu kapatıp geliyorum. Ve sıradaki değişik şeyim kar, daha doğrusu küre değil, akrep üçgeni. <laughs> İçinde canlı, yani eskiden yaşayan canlı akrep vardı. Yani şöyle diyeyim, içini dolduruyorlar akrebin ve içine koyuyorlar bunu. Bunu ben Mısır'dan aldım. Mısır'a gitmiştim daha önceden. En sevdiklerimin çok büyük aralarında arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta bunu göstermiştim ama özelliğini göstermemiştim sizlere. Özelliğini göstereceğim. Bakın. Sallayınca oluyor. Çok güzel oluyor. Ayrıyeten de bu büyüğümüz var ya, onu sallayacağım. Ondan bir şey gelmiyor. Nedenini bilmiyorum. Ama bundan geliyor çünkü bunun içinde su yok. Büyük ihtimalle ondan gelmiyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı ve annelerimizin anneler gününü çok kutluyorum. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı, yorumu yapın çekiniyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü yorum göremiyorum ben. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok sevgilerimle uğurlamak zorundayım. Görüşmek üzere bir dahaki videomda. Bay bay. Sizi çok özleyeceğim bir dahaki videoma kadar.